Merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi şimdiden hatırlatayım, unutmayalım. Bugün pazar, hafta sonu harika bir gün diliyorum hepinize. Biliyorsunuz bir gün önceki videoyu izleyenler E M Z'yi fulllemiştik. Şimdi E M Z ile birlikte Gothic oynayalım. Karışık random bir şeyler yapalım. Hem de biraz goy goy yapalım istiyorum. Evet, yorumlara ben demiştim zaten size daha önce, iki senedir oynamıyorum. Unutmuşum. Taktik verirseniz hangi karakteri alayım, hangi kutuları açayım, hangi elmas paketlerini alayım, ne istiyorsunuz onları bana söyleyin. Ona göre video içerikleri çıkartalım arkadaşlar. Gel bakalım buraya patates kafa. Wait. Wait, wait. Benden kaçaman, iki yüz yirmi canım kaldı. Uy, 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 uy. Oy, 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 oy. Hoppa, var mı birileri şöyle ortadan hoppa. Şimdi birazcık, birazcık daha. Allah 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 Allah, öldük. Bizimkiler bari alsana. Erken gittik. Lan gel buraya. Hmm, tamam. Çok güzel öldük. Bravo. Aferin bana. Sen ne yapıyorsun lan burada vasıfsız? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Oo, sen de... Ana! Ulan adam iki yüz canlı hepimizi öldürdü. Olaya bak. Vay anasını be. Saygı duydum. Ya abi ben nasıl ölüyorum ya? Ulan gel lan buraya patates kafa. Gel lan buraya patates kafa. Seni patates kafa seni. Hı, gel. Allah'ım adam iki yüz canlı kaç vuruyor oğlum bu? Lan delireceğim. Gelin lan buraya. Sizi de bitireceğim oğlum. Kendimi de bitireceğim, sizi de bitireceğim. Aynen de öyle oldu. Hem kendimi bitirdim hem bunları bitirdim. Yalnız biz bayağı kötü durumdayız ya. Acilen, çok acilen gidip bir an evvel hücum yapmamız lazım beyler. Hah, iyi ıskaladı bir tanesini reis, Allah'a şükür. Ulan. Ulan, ulan hayat.
Gidip abi gidemiyorum ki. Ben bunları bıraksam bu defa biz şey yiyoruz. Damage yiyoruz. Böyle de bir bok tarafı var yani işin. Adamlar aldı abi. Bal gibi de kazandılar. Ula hayat. Geç babacım, geç geç geç. Neyse. Bugün birlikte belki oynarız. Eğer isterseniz. Vakit bulabilirsek. Şimdi birazdan Supercell I D'mi de göstereyim. Oradan da beni ekleyin mutlaka. Evet. Bakalım. Karşı taraf iyi gibi duruyor abi biz. Yani en çöp benim zaten de. Bakalım benden daha çöp var mı? Yok galiba. En çöp benim. Kaçın lan. Zaten iki yudum canım var. Kaçın ulan. Bana Barley'i aldıracaklar zorla. Bak bana bar zorla Barley'i aldıracaklar bana. Allah bak. İlla gidip bana Barley'i aldıracağınız. Adama bak ya, ağzıma sıçtı. Dinamit ata ata ağzıma sıçtı herif. Ama dedim abi ben ya hakikaten en iki senedir oynamamanın verdiği dezavantaj yani bu. Eşeğe bağladık kendimizi. Çok güzel vuruyor karakter ama şuraya bak, adamlar uzaktan çalışıyor baba. Biz bunlarla nasıl başa çıkalım? Bunlar zehirmiş agacım. Buradan kaç ulan. Bu defa öldüm galiba. Vallahi öldüm galiba. Ulan nereye kaçayım? Ula, ula hayat. Hadi lan, hadi lan, biraz gaza geldik galiba. Kaça kaça vuruyorum vallahi hayvan gibi. İyi iyi. Kaça kaça vurdum ama vurdum. Bir iki tane vurdum yani aradan. Demek ki ben de arada işe yarıyormuşum ya. Şu dinamitin dibine kadar gideceğim şimdi. Heh. Ben öldüm, o da öldü ama. Hem kendimi hem seni yakarım. Ulan. Şimdi kenardan şöyle bızıp. Şöyle bakalım. Bitir ulan. Kaç şöyle. sekiz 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 sekiz.
Ya vallahi helal olsun lan. Ulan helal olsun oğlum. yirmi bir K vurmuşum. İyi. Vallahi bravo. Bana da bravo. Kendimle gururlandım. Bakalım neler var şimdi, ne verecek. Süper Ender kredi verdi. Biti alsam bitle oynayacağım da. Neyse ya, bu da iş yapar. What? Haydi bakalım gençler. Sabah yedideki videoyu izlemeyenler varsa burada o videoyu da rica ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Bak buraya yalvartıyorsunuz beni. Beni yalvartmayın agacım. Beni yalvartmayın. Oh, felaket vurdum yalnız birine. Bilmiyorum kime de. Felaket yasladım yani birine. Oo, gel bakalım balımız. Ulan ağzına tüküreyim ya. Beni buluyor hep. Hep beni buluyor aga. Ulan ulan ulan. Ulan ulan. Mavi yıldız beraberliği bozup zart zurt. üç yıldız olmuş adam. beş yıldız alıp otel olacağım. on dokuz on dört. E yirmide bitiyor zaten herhalde. Bitiririz yani şimdi. Haydi beyler. Saldır Galatasaray. Bitti aga. yirmi bir olduk. Helal olsun. Takdir ettim. Bravo gençler. Ula hayat. Supercell I D'mi göstereceğim diyecektim. Bak benim kullanıcı adım ve şeyim bu. Kodum. Buradan ekleyin arkadaşlar. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Haydi bakalım başlayalım. Sırada ne varmış bakalım. Bize ana top. Ben top oynadım senelerce. Şimdi sizi bitireceğim. Şimdi sizi bitire. Ulan! Arkadaşlar. Bir paket satın alsam bu hangi paket olmalı sizce? Var mı bir fikriniz, teklifiniz? Gel ulan. Gel ulan. Oğlum içinize kadar girip atacağım lan. Ağları deldim. Hı, ne güzel seni mahvettim. Ulan nasıl ölmedin ya? Vay anasını. Çok gaza geldim, ondan oluyor bunlar. Ama E M Z de hayvan gibi vurmuyor mu be agacım? Vallahi hayvan gibi vuruyor. Ems. Ağzıma sıçtılar. Üç tane mikrop ağzıma sıçtı.
Yürü lan buradan. Çabuk. Çabuk olalım aşkım. Ben ne yapıyorum burada? Önümde blok varmış. Ben dümdüz gidiyorum öyle. Abidik gubidik. Oo gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topu şöyle bir. Ula ula ula. Anam. Gidin atın lan golü. At da gel oğlum. Asist demiş olalım biz de. Ula hayat. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Şimdi sizi bitireceğim. Şimdi direkten golümü atıyorum galiba. Sen ne yapıyorsun orada be agacım ya? Senin ama hiç şansın yok. Senin haberin yok sadece. Oy nasıl öldüm ama çok büyük konuştum ya. Çok büyük konuşmayacaksın demek ki. Hadi lan. Hadi oğlum. Oo reis hoş geldin aramıza. Olur. O kadar kolaydı o işler. Öyle gol atmaklar o kadar kolaydı. O kadar kolay olsa herkes topçu olurdu oğlum. O gaza geldi reis. Helal olsun. Saygı duydum. Uy Poco'ya bak Poco'ya. Oy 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 bu mahvetti beni. Bu, bu beni mahvetti. bir sıfır kazandık. bir sıfır olsun bizim olsun. üç puan. Tek attık üç aldık. kırk altı K vurmuşum. Adam doksan iki K vurmuş. Oğlum bunlar bu karakterleri nasıl yükseltiyor lan bu kadar? Vay anasını ya. Anladım oğlum anladım. Mücevher verdin de. Ben peki yükseltmek istesem bunu. sekiz yüz doksan istiyormuş. Çok. Biraz daha çalışacağız o zaman. Çalışalım be. Çalışalım be agacım. Bakalım bu sefer ne var? Knockout. Hadi bakalım. Bizim ekip fena değil gibi. Karşı ekip de fena değil ama. İşin güzel tarafı. O yüzden ilk ben öleceğim bence. Adamlara bak çatır çutur vuruyor. Adamlar çatır çutur vuruyor aga. Güzel turu kazandık. Da ben burada hiçbir işe yaramadım galiba. <laughs> Gelin lan buraya. Bu sefer buradan gelebilirler ha. Ben öyle hissediyorum. Bir bakalım ne olacak.
Oo, reis taktı peşine adamları. <clears throat> Sen nereye gidiyorsun ya kral? Yaşıyorsun bu hayatı kral. Ben de öldüm bu arada. Tek kaldı herif. Alır mı? Zor alır. Bizim yüzümüzden oldu gene. Tuh. Aga sen onu... Aa. <clears throat> bir versus bir kaldı şu an. Can basıyor. Kaç lan? Kaç lan? Kaç lan? Kaç? Helal olsun be. Adam tek başına maç aldı Dark Lord. Sen nasıl bir kralsın be agacım ya. Sen nasıl bir kralsın? Ben beş K vurmuşum. Hiç vurmasam daha çok vururdum herhalde. Güzel. Ver bakalım, ver ver. Destansı geldi. Ulan tuh. Ben de karakter geldi sandım. Oynayalım mı? Oynayalım lan. Sıcak bölgede oynayalım. Olan oldu. Hafta sonuna özel. İnternet paketinin anasını belledik. yirmi beş bin tane video attım bugün. Bakalım ne olacak. Siz daha abone olmayın. Sakın abone olmayın ha. Sakın abone olup beğenmeyin yani. <clears throat> Bak sesim bile kalmadı. Kaçma agacım. Agam kaçma. Kal burada, kal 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 kal. Kal lan burada, kal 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 kal. İçeride öldüm iyi mi? Yürü lan oradan, yürü yürü yürü. Adamlar bizi geçecek. Biz bir kişi duruyoruz orada. Adamlar orada iki kişi. Abi dokuz yüz candan. Abi öl öl ya, yüz otuz sekiz can. Kırmızı alanla. Aha ulan. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Çabuk babacım, çabuk. Çabuk lan. Çabuk oğlum. Öldük aga. Aga bir şey söyleyeyim mi? Ben öldüm. Adamlar da bitirdi bu arada. Vallahi bir helal olsun.
Orada mesela çok kenarda e, o gün kullansın diye o penaltıyı çok e, çıldırdığı anlar vardı. Kullanmasın diye. Evet. Gazı kaçırdı.
Bitti abi. Kafa kafaya da gene ben faydasızım galiba. Yo, bu sefer otuz k vurmuşum ya. Ben iyiymişim bu sefer de. Devam oluyor. Beyler abone olmayı yalvarıyorum, unutmayın ya. Yalvarıyorum ya.
Aynen.
Adama kulüpten birazdan göstereyim mesajı yazıyorum. Diyorum ki abone oldum mu abi, olmaz mıyım falan yazıyor. Bakıyorum yok.
Kullandı yani. Sıyırdı.
Bu altı yedi bin
Yedi köşeyi.
abonelik kanalımız vardı bizim ya. Rica ediyorum sizden beyler.
Sıfır değil mi? Hiç yani kurtarış anlamında yok.
Çabuk lan.
Fenerbahçe
Girin oğlum. Bu sağdaki davarı bitireceğim ben. Ona niyet ettim. İntikamım acı olacak. İntikamım hacı olacak.
Ee, hemen bakayım abi Oxlade-Chamberlain'in açıklamalarına.
Ben, ben bir notlar aldım da ben
Tamam, ben bakayım, önüme e, önüme geldi. Ben de geçtim. Oradan okuyayım.
Çok güzel bir şey söylüyor.
Peki Oxlade-Chamberlain'in açıklamasını e, ben önümden okuyacağım. E, o anlamda neler konuşacağım.
altmış beş olduk lan. Buraya ama acil gitmemiz lazım bizim.
Çünkü Beşiktaş için
Bu adamları bitirmemiz lazım. Neyse ben burada tek başıma durayım biraz.
hakikaten önemli bir oyuncuydu Oxlade-Chamberlain. Daha çok şey bekleniyordu aslında ama tabii onun da elinde olmayan e, durumlar var. Takım hiçbir şekilde eşlik edemediği için bir noktada problem buldum.
Ben hemen oyuncu olduğunu söyleyeyim mi? O yeter bence.
Dürüst olmak gerekirse doksan dakika boyunca iyi Biraz daha kaliteli oynadı.
Hemen gidelim şimdi oraya.
Üçüncü bölgede fırsat yaratmak için kalite lazım. O kaliteyi gösteremedi. Mücadele etmeye çalıştı ama ikinci yarıda fazla yapamadı.
Galiba kazandık beyler.
Yeterince eğitildik. Rakip beklentileri çok sıkıntı çıkardı. Etkili oldular, tehlikeli oldular. Bireysel hatalar da yaptı.
Babacım aldık.
Rakibin oynadığı çok üzücü, çok üzülüyorum.
Yapıyoruz bu işi. Evet gençler, videonun altına yorum, bana birkaç öneri, tavsiye.
Var. Ama maalesef öyle oynamadı. Büyük maçlarda
En önemlisi abonelik ve videoyu beğenme. Bunları unutmuyoruz.
lazım.
Sizlere hafta sonunuzu benimle geçirdiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bak bu. Almadan geliyor ya.